Evet, herkese merhaba. Bugün alt göz kapağı estetiğinden bahsedeceğim ya da kombine yaptığımız cerrahiler. Genellikle kombine yaptığımız cerrahilerde biz genel anesteziyi tercih ediyoruz. Çünkü hasta daha konforlu oluyor. Özellikle alt kapak estetiğinde de üst kapak estetiğine göre vakalarımızın çoğunu ya çok derin sedasyon ya da genel anesteziyle operasyonunu tamamlayabiliyoruz. Çünkü neden genel anesteziyle yapıyoruz peki alt göz kapağını? Çünkü burada yağ torbalarımız olabiliyor, cilt germeyi ayarlamamız gerekiyor. Aynı zamanda lokal anestezide kullandığımız lidokain denilen uyuşturucu maddeyi kullandığımız zaman altta o aldığımız ölçüler bazen değişebiliyor. Bu yüzden hastanın uyuması hem onun için daha konforlu hem de cerrah için daha konforlu bir özellik taşımaktadır. Bu yüzden alt kapak estetiğinde ve üst alt kombine olan cerrahilerde genellikle genel anesteziyi tercih ediyoruz.